Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Bu gece Miraç Kandili. Hepinize Miraç Kandili mübarek olsun. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bol bol yorum yapalım. Destek olalım kanalımıza. Daha videolarım gelecek benim. Daha yaz yeni başlıyor. Yaza başlayacağız yani ilkbaharda. Kışın ben çok video atamıyorum arkadaşlar. Yazın daha çok atacağım. Atacağım umuduyla yaşıyoruz bakalım. <laughs> Ama atacağım yani. Siz de bol destek yaparsanız çok seviniriz. Bu şekilde arkadaşlar. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Biz yine yani o şekilde bu akşam namaz kılacağız biliyorsunuz. İnşallah. Dua edeceğiz bol bol. Bu geceki açılan ellerimizi inşallah Allah kabul eder. Bu şekilde benim diyeceklerim bu şekildeydi. Yine az önceki dediğim gibi Miraç Kandiliniz mübarek olsun. Küçüklerimin gözünden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Hadi görüşürüz. İyi kandiller.